Evet arkadaşlar, cümleten selamlar. Ee, bir haftalık bir e, tatilimiz vardı. Ee, Akçay'a gittik Balıkesir'in. Kısa bir short video atmıştım. Ee, arkadaşlar e, tatile giderken e, eşimin e, ablasının evine bıraktık. Garajına bıraktık Regal Raptor'u. Bir evden yaklaşık bir yirmi kilometre kadar e, bir menzille Pendik merkeze bağlandık. Vardık arkadaşlar. E, şimdi de tatilimiz bitti arkadaşlar. E, aracımızla tekrardan eve dönüyoruz. Bıraktığımız yerden Regal Raptor aracımızı e, aldık arkadaşlar. Ve aracımızla şu an e, Pendik'ten Maltepe e, Fındıklı Mahallesi'ne e, yolculuk yapıyoruz. Evet Arzu, e, Regal Raptor araçla ilgili e, düşüncelerin neler?
Kullanışlı. Ee, yani en azından ayağımızı yerden kesiyor.
Evet. Nerelerde en çok kullanıyoruz aşkım?
Market marketlerde çok faydası var. Çocuğu okula bırakırken, sahile inerken.
Evet. E, zaten çocuğu... Aynen, aynen, aynen. Kutay, Regal Raptor'u seviyor musun? Aynen. E, gerçekten hani şehir içinde özellikle e, biz mesela ailecek sahile falan gidiyoruz. Sahile gittiğimiz zaman e, mesela normal araçlarla e, yer bulmak gerçekten çok zor oluyor. Ama e, Regal Raptor'le arkadaşlar bir ağacın köşe dibine bile, e, köşesine bile aracımızı e, çekebiliyoruz. Bu, bu yönden gerçekten çok güzel bu tarz mikro araçlar. E, bunlar trafikte e, biraz tabii diğer oranlar araçlara göre bayağı bir güvenlik olarak eksiği var. E, onu da nasıl gidermeye çalışıyoruz? En sağ şeritten e, yavaş yavaş giderek, mesela şu an Arzu hangi yoldayız biz?
Şu an Maltepe yolundayız.
Maltepe sahil yolundayız arkadaşlar şu an.
Evet.
E, sahil yolundan Pendik'ten yavaş yavaş sağ şeritten e, giderek e, evimize doğru ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Peki Arzu, Regal Raptor'da sevmediğin e, özellikler var mı? Mesela şu da olsun dediğin bir özellik var mı?
Yani öyle bir aman aman bir özelliği aramadım. Yani şu ana kadar hiç öyle de düşünmemiştim de.
Evet.
Sadece aşırı sallanıyor şeylerde.
Evet, biraz süspansiyonlar kötü değil mi?
Evet.
Yani biraz e, konfor olarak çok kötü bir araç. Yani konfor beklememek lazım.
Yani kötü demeyelim de.
Evet, kötü demeyelim de bu paraya bu diyelim. Allah önde çok tehlikeli bir hareket yaptı.
Evet. Evet.
Gördün mü?
Hı hı.
Şu e, arkadaş bayağı bir sıkıntı atlattı.
Sakın davranıyor. Evet.
Arkadaşlar onun dışında çok şükür e, şimdilik şimdiye kadar aracımızdan memnunuz. Bir el frenimizde bir sorun oldu. O el frenimizin de yenisini sipariş verdik. E, Uyumazlar motoru var. E, bunların yetkili bayi. Onlar servislerinden getirdiler. Şey, ana merkezden getirdiler. Regal Raptor'un fabrikasından getirdiler arkadaşlar.
E, onun haricinde e, mesela şu an e, biz Pendik'ten yola çıktık. E, ablasına gittiğimizde, eşimin ablasına gittiğimizde dönüş için arabamızı e, full şarja bağladık. Evet, şu an e, gördüğünüz üzere aracımızın e, hemen hemen e, şarjından çok bir şey eksilmedi. Yani bizi bir şarjda arkadaşlar e, yaklaşık Regal Raptor e, yokuşlu yol olmazsa eğer kırk kilometre falan rahat götürüyor. E, yakınlarda bir Sarıyer'e gitme deneyimimiz de olacak kısmetse. Öyle değil mi Arzu?
Evet,
Bakalım Sarıyer'e bizi götürecek mi Regal Raptor? Ne düşünüyorsun? Gider miyiz sence?
götürür bence.
Bence de götürür. Yani inşallah yolda <laughs> kalmayız. Ama zannetmiyorum.
Kalacağımızı sanmıyorum.
Evet. Şu an zaten aracımızda altı tane yeni takılan bir jel akü var arkadaşlar. Ee, normalde ben de bir ara LiFePO dört e, takmayı düşünüyordum ama e, şu an için jel akülerden memnunum. Menzil olarak da şu an e, gittiğimiz mesafelerde e, eşimle birlikte, çocuğumla birlikte kısa mesafeleri kullandığımız için e, bize e, fazlasıyla şu an için yetiyor. Ama e, ilerideki zamanlarda hani aracımızı değiştirmezsek, yani bu Regal Raptor bizde kalırsa e, belki gene e, belki bir LiFePO dört e, akü düşünebiliriz. Öyle değil mi Arzu?
Evet.
Evet, e, şu an e, neredeyiz Arzu şu an tam olarak? Biliyor musun?
Yani Küçükyalı'ya doğru gidiyoruz.
Evet. Sahil yolundayız. Evet, Küçükyalı'ya doğru gidiyoruz. E, dediğimiz gibi araçın e, genel olarak özelliklerinden memnunuz. Özellikle park olarak e, şehir içinde gerçekten çok rahat. Nasıl park olayı Arzu?
Yani küçük olmasının avantajlarını kullanıyoruz tabii ki. Ee, evet, aşırı rahat oluyor.
Gerçekten evet.
Yani park sorunu pek yaşamadık şimdiye kadar.
Kesinlikle hiç yaşamadık. Yani mesela e, sahile gidiyoruz genellikle sıklıkla. Mesela bir gezmeye falan. Sahile giderken e, ara sokaklarda bir e, kaldırımın yanında bir ağacın dibine bile park edebiliyoruz.
Evet, çok rahat oluyor.
<laughs> Evet, gerçekten <laughs> çok rahat oluyor.
Kalkarken falan.
Aynen. Çok şükür onun dışında aracımızdan şimdilik memnunuz ama tabii ileride ne gösterir, hangi aracı alırız, ne yaparız? Ee, tabii o daha belli değil.
Evet, evet, kısmet.
Kısmet, ne kısmetse. Evet. Kutay, sen bir şey söylemek ister misin?
Ama ben memnunum. Yani Regal Raptor çoğu işimizi çok bizi kolaylaştırdı.
Kesinlikle çok kolaylaştırdı. Mesela arkada da şu an
Valizlerimiz var.
valizlerimiz var. Yani şu an aslında çok sıkışık gidiyoruz Regal Raptor'da arkadaşlar. Valizlerimiz var bir yandan.
Evet, iki tane valizimiz var.
Evet, <laughs> iki tane valiz var.
Çanta <laughs> köşede.
Evet. Eşimle çocuğum şu an yani bir kişilik yerde oturmaya çalışıyorlar.
Evet.
Sağ olsunlar. Onlar da feragat ediyorlar şu an lükslerinden. Evet, e, değiliz değil mi?
Bu durumdan şikayetçi değiliz tabii ki.
Evet.
<laughs>
Bir de aracın genel görüntüsü de çok şirin geliyor bize. Mesela bir yerde duruyoruz.
Evet. Görüntü itibariyle çok hoşumuza gidiyor.
Evet.
Yani eee, ne bileyim şirin. Ben bir de minimal şeyleri çok severim.
Aynen, eşim çok sever öyle minik, minik şeyleri çok sever.
<laughs>
Yeşil yandı.
Mesela bir gerçekten hani e, göze çok sempatik geliyor araç.
Evet.
Allah kaza bela vermesin. Tabii İstanbul trafiği çok riskli bir yer özellikle. Ee, o riski minimuma indirmek için sağ şeritten kırk ile elli ile gidiyoruz. Kimseye bulaşmamaya çalışıyoruz. Şey yapmamaya çalışıyoruz. Evet, onun haricinde Arzu, başka araçla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani söylemek istediğim herhangi bir şey yok. Ben bilmiyorum, hani öyle çok aman aman bir sorunla karşılaşmadık şimdiye kadar.
Çok şükür, evet. İlk başta bir kabloların yanıp yanması ile ilgili bir problem yaşıyorduk.
Evet.
Ee, evet, evet.
Evet, aküde sıkıntı yaşamıştım. O beni çok korkutmuştu.
Kabloları gevşemişti. Arkada bir kutu var.
Evet.
Ee, bu aküye giden bağlantı kablolarının olduğu kutu var. Orada sarı bir klemens var. Hatta Facebook'ta bir arkadaş var. O da aynı sorunu yaşamış. Ona tarif ettim buradandır diye. Gerçekten de oradan çıkmış ondaki sorun da.
Evet.
Çok sağ ol e, abi, teşekkür ederim diye diye bir hal oldu.
Evet.
Yani evet. Onu da çözdükten sonra bir el frenimiz dediğimiz gibi bir gelecek. Onu bir yenileyeceğiz. El frenimizde bir arıza vardı.
Şu ana kadar sadece o çıktı, çıktı sorun. Yani el freninde sıkıntı yaşamadım.
Evet. Bir de akülerde yaşadık. Bir de evet kablolamada e, bir bağlantıda, kabloların bağlantısında bir problem yaşadık.
Evet.
Çok şükür onun haricinde bir sorun yaşamadık, öyle değil mi Arzu?
Yok yok, herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Aynen. Aynen. Aa, bir de ben pardon, bir de ben fren müşüründe sorun yaşadım. Onunla ilgili e, videoyu da çektim zaten.
Evet.
Bu ıslak havalarda onunla ilgili
Evet, ona çok dikkat edilmesi gerekiyor.
evet bir izolasyon yapmıştım.
Evet.
Evet, şimdilik anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Ee, eğer e, bana destek olmak isterseniz e, evet.
Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen.
Evet, gerçekten e, size minnettar kalırız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Dedi.